Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kanuni Sultan Süleyman dönemi doğudaki gelişmelerden bahsedeceğiz ve kapitülasyonlardan bahsedeceğiz. Doğudaki gelişmelerle başlayalım. Doğuda bizim sınırımızda Safevi Devleti var, Şii Safevi Devleti. Osmanlı Devleti ile düşman bir devlet. Bu yüzden Kanuni Sultan Süleyman İran'a tam 3 tane sefer düzenliyor. Bu seferler sonucunda İran'la bir antlaşma yapılıyor. Bu antlaşmanın adı Amasya Antlaşması. Amasya Antlaşması Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan ilk antlaşmadır. Bu antlaşma neticesinde Irak, Azerbaycan ve Tebriz'in bazı bölgeleri Osmanlı Devleti'ne katılmış oluyor. Şii tehlikesi de belli bir ölçüde azaltılmış olacak. Osmanlı Devleti'nin doğu ve güneydoğu sınırları güvence altına alınacak. Şimdi farklı bir konudan bahsedelim. Kapitülasyon konusundan. Kapitülasyon ayrıcalık demek. Ekonomik, daha çok ekonomik ayrıcalık olarak biz biliyoruz. Osmanlı Devleti buna imtiyazımahsusa diyor. Avrupa ise kapitülasyon ismini vermiş. Burada Osmanlı Devleti bazı ülkelere mali ve siyasi amaçlı çeşitli dönemlerde bazı ülkelere ayrıcalıklar vermiş. Bunlardan biri de Fransa olacak. İlk kapitülasyon dediğimiz olayı, ilk imtiyazı aslında Fatih Sultan Mehmet veriyor. Kanuni dönemine gelecek olursak Kanuni Sultan Süleyman Fransa ile bir antlaşma imzalıyor. Bu antlaşmayla Fransa Akdeniz'de düşük gümrük vergisi ödeyecek. Fransızlara ait ticari ve hukuki davalara İstanbul'a gönderilen bir yargıç bakacaktır. Osmanlı Devleti neden kapitülasyon veriyor? Coğrafi keşiflerle birlikte önemi azalan Akdeniz'deki ticareti tekrar canlandırmak istiyor. Aynı zamanda Kutsal Hristiyan İttifakı'nı parçalamak için Fransa'yı kendi yanında bulundurmak istiyor. Bu yüzden Fransa ile ilişkilerini iyi tutuyor. Kanuni Sultan Süleyman şöyle bir madde koyduruyor. Antlaşma her iki hükümdar hayatta kaldığı sürece geçerli olacaktır. Yani bu Fransa'ya verilen ayrıcalık aslında belli bir süre için verilmiştir. Ancak Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra gelen bütün padişahlar bunu gelenek haline getirilmiş ve sürekli imzalamışlardır. 1. Mahmut kendisinden sonrakiler için de imzayı atarak artık bütün hükümdarlar döneminde geçerli olacak bir kapitülasyon şeklini almıştır. Bu kapitülasyon başlangıçta Osmanlı Devleti'nin kısa amaçlı sorunlarını çözse de maalesef sonraki dönemlerde ekonomik olarak dışa bağımlı hale gelmesine neden olacaktır. Evet, videomuz bu kadar. Şimdi bir soruyla pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangisi İran ile yapılan ilk antlaşmadır? A. Ferhat Paşa, B. Bucaş Antlaşması, C. Serav Antlaşması, D. Amasya Antlaşması, E. İstanbul Antlaşması. Seçeneklere baktığımızda Amasya Antlaşması'nın İran'la yapılan ilk antlaşma olduğunu biliyoruz. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.